Dinamoride'den herkese merhaba. Bugün size dünyanın en hızlı seri üretim elektrikli skuturu olan EMOVE Roadster modelinin kutu açılışını yapacağız. Bu scooter'ın bir başka tek olduğu özellik ise seri üretim ilk karbon fiber scooter olması ve tek. Hadi başlayalım. Jelatinini keserek başlıyoruz. Evet, jelatinini söktük. Bantları da tek tek açıyoruz. İçinde bir tane daha kutu var. Bunlar taşıma sırasında zarar görmemesi için özenle hazırlandı. Buradan keserek siz de dıştaki kutuyu açabilirsiniz. İçinde koruyucu bir köpük daha var. Bunu çıkartıyoruz. EMOVE Roadster'ınızla beraber bir kutu daha geliyor. Şimdi bu kutuyu da açalım. Oha, <laughs> nasıl oldu? İçinden çıkanlar bazı gerekli vidalar. Ünlü olacaksın abi. beş yüz. İçinde standart olarak hızlı şarj geliyor. Arka ve ön çamurluklar. İkisi de birbirinin aynısı. Yani ön arkaya, arka öne kullanılabilir. Ve son olarak karbon fiber çanta. Scooter'ın kendi gibi bu da karbon fiber. İçinde tüm boyları içeren alyan takımı, bir anahtar ve yedek vidalar bulunuyor. Son sünger parçaları da çıkarıyoruz. Monte demonte şekilde olan direksiyon gövdemizi yerine takıyoruz. Bu şekilde. Üst parça da böyle demontedir. Kolaylıkla takıyoruz. Evet. İlk önce burayı sıkıştırıyoruz. Üstteki vidayı da sıkıştırdık. Burayı da sıkıştırdığımızda artık sabitlenmiş olacak. Lambayı da sabitlemek için lambadaki vidayı gövdeye yerleştiriyoruz. Alt ve üst vidalarını taktığımızda ön farımız sabitlenmiş oluyor. üç adet vidayı gövdeye takıyoruz. Yönleri fark etmez. Ön, arka, arkası öne gelebilir. Dikkat etmeniz gereken pulları iki tarafında da koyun ki çizilmesin ve daha sağlam olsun. Çantasının içinden çıkan bu aletle tutarak sıkma işlemini yapabilirsiniz. Son olarak çamurluğumuzu da takıyoruz. Son olarak L C D T F T ekranımızın çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Elciklerin oynayıp oynamadığına, hızlanma, aydınlatma gibi aparatların oynamadığına bakıyoruz. Frenleri kontrol ediyoruz. Çok konforlu Magura frenler. Son olarak dönüş sinyallerine bakıyoruz. Ön aydınlatma. Şarj portunuz burada. Hızlı şarjı buradan şarj ediyorsunuz. En son kapatmayı unutmayın. Ve eMove Roadster'ın kutu açılımı bitti. Başka bir videoda görüşmek üzere.